Yani. Beni geçti.
Evet, beşte üç oldu.
Aa, beni, beni, beni.
Berke'nin sırası şimdi David. Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba.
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 Bugün Berke ile David küçük bir turnuva yapacaklar.
Bu, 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 şunu bu.
Hı hı. Gol değil, basket.
Bak, bak sen.
Basket, evet. Berke zaten basketbola gidiyor. Ee, bir de şeyi deneyeceğiz. Küçük basketbolda bakalım nasıl, ne kadar başarılısın Berke.
Baba şimdi bu.
Ya şimdi ben büyük potaya atabiliyorum.
Küçüğü de deneyeceğiz bakalım. Şimdi
Küçükte kötü olabilir miyim bilmiyorum yani.
Baba aç.
açalım bakalım.
Bakın. Aç. Ve uuu be.
Başka bir şey yok.
Anne ne gidiyor? Baba vay kolu.
Aha.
Baba topu şimdi bu.
Oo bak, basket topu da var. Her şey var.
Bu kol.
Hmm, İp burada kesecek mi?
Ne?
Yok.
Yo yo, ipi kesmiyoruz.
Kesmeyeceğiz.
İp top bir yerlere gitmesin diye. Şimdi potamızı kuralım.
Tam buradan git.
Şimdi evet, ilk basketi ben göstermeye çalışayım. Girer mi girmez mi bilmiyorum ama tamam, şimdi ona karışma bak. Şunu böyle aşağı doğru çekiyoruz. Bırakınca hop top gidiyor, gördün mü? <laughs> Bak bir daha dur
Şimdi
Babası.
dur.
dur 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 dur.
Sen de yapacaksın, dur. Oo. Bir daha deneyeyim. Basket. Şimdi beş atış, beşerli atışlar yapacağız.
Babacığım. Babacığım.
Tamam. Dur, sana doğru çevireceğim.
Ben de deneyebilir miyim? Şimdi.
Şimdi beşer atış yapacaksınız. beşten beş David.
Ama şeydir, nasıl gittiğini
İşte onu kendi atışlarında öğreneceksin.
Evet.
Evet David. İlk atışı geliyor David'in. bir de sıfır.
Bu kolu şimdi.
berabere kalabiliriz.
Hadi bir daha.
<laughs>
Hadi.
Gol. Basket yani gol diyorum ya, basket.
Ya.
Hayır, bunu kapatmıyorsun David.
Hop.
Hile yapma. David, topu atar mısın?
Hadi.
Hadi.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır. Bununla.
Ya sen ne kadar hileci bir çocuk oldun. Bırak. Öyle değil. Bak, getir elini. Gördün mü? Neyse hadi baştan başlasın. Sana da beş tane hak vereceğim.
Evet.
Dur.
David.
David'inkini sıfırlıyoruz. Dur David.
Baba kolu.
Belki sen birkaç tane deneme atışı yap.
Deneme.
Baba.
Ha. Evet.
Anlaşıldı.
Evet Berke, üç tane yeterli.
Evet baba.
Evet, kısa bir moladan sonra
Baba şurada ne?
Berke biraz ısındı. Şimdi atışlarını yapacak. Önce Berke yapacak David. Buna karışmıyorsun.
Baba, baba, ben aç.
Karışmıyorsun. Evet, ilk atış başarısız. İkinci atış başarısız. Üçüncü atış basket. Üçte bir.
Baba isteyeyim.
Sen de atacaksın David. Dörtte bir. Beşte bir.
Hadi ya.
Evet, sıra David'de. David, sen de at bakalım.
David atabilir ya.
Oo!
<laughs> Beni yenebilir yani, ne diyeyim.
Öğrendi ama çok bastırıyor.
Çok bastırmasa yapabilir.
Bir elinle yap sadece bak. İki elinle değil, bir, bir hayır, bir taneyle.
Bir parmak. Ola olur ya. Oo, ama o şey yapsın, iki elle yapsın, o iki elle yapabiliyor ve güzel atışlar yapıyor.
<laughs> Az kalsın giriyordu. Üçte sıfır. Oho, dörtte sıfır. Az kalsın basket oluyordu David.
Çok, evet. Aslında sadece iki parmak da yapabiliyor.
Elini kesmese bari.
Oo, çok iyi.
Aferin. Beşte sıfır. Çok yaklaştın. Bir dahaki turda atacaksın.
Baba.
Yani çok iyi oynuyor, ne diyeyim
Hadi.
<laughs> Bak bak bak.
yani. <laughs>
Hadi hadi. Dur, beş tane de ben deneyeceğim.
Heh, tamam.
Baba işte.
Ağzını aç. David'in ağzına atacağım basketi. Oo.
Ama sen iyi yapıyorsun.
Ben de sizinle birlikte ilk defa oynuyorum bu oyunu belki. Tesadüfen girdi herhalde. Ama David sen potayı çekiyorsun. Benim atışım boşa gidiyor.
Bu sadece şeydir ya. Neydi adı? Hmm.
<laughs> Tipe bak. Evet, beş. Beşte iki. Süper.
Hem de bu güç sırası, <laughs> güç falan değil.
Berke'nin sırası. Hadi Berke. Yok, bu güçle alakalı bir şey değil zaten.
Yani sadece bastırıyoruz.
Şuna ne kadar doğru bir şekilde baskı uyguladığına bağlı. David. Ama bak kapatırsan oynayamayız, değil mi?
Dur.
David. Bir dakika Berke.
Baba işte.
Hadi. Dur, Berke'nin beş atışı var. Bak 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 bak.
İşte.
Senin atışın girmeyecekti, David çekti diye bence basket oldu.
Ya o zaman karışmadın şimdi.
Karışmasın. Ben de diyorum karışma diye. Karışıyor ama. üçte bir.
Baba işte.
dörtte iki. Oo, Berke'ye bak. Bunu atarsan beni geçeceksin.
Baba işte.
Hadi ya.
Atamadın. Evet, sıra David'de.
Baba işte.
Ama daha turlar var yani.
Hadi.
Git. Bir şey yok.
Yakup'un sesi o, kedi değil.
<laughs>
Yakup o Yakup, kedi değil. Of.
Oo, az kala giriyordu ya. Oh, çok iyi atışlar yapıyor David.
Evet. David'in stili çok farklı.
Oh,
<laughs> Süpersin David.
muhteşem ya. Süper David.
Beni David.
Süper David. Şansı ya ben.
Oho, bu da olmadı ama beşte iki. Tamam, benim sıram. Ben de atayım.
Beni, beni, beni.
Baba.
Sırayla oynayacağız ama. Bak sıra sıranı bilmen lazım. Sırayı. Aha.
<laughs>
Oo.
En düşüğü benle David'iz. Ee, ikide iki mi oldu?
Aha.
Evet. E sen yenersin tabi. Dört tane.
<laughs> Son basket. Bu da basket olursa çok güzel olacak. Evet, beşte beş.
Bu David.
Berke'de sıra David şimdi. Dur. Berke atışlarını yapsın.
Aa!
Oo! İlk atış başarılı.
Hadi be.
İkinci atış başarısız. Üçüncü atış başarısız. Berke seriye bağladı. Dördüncü atış başarısız.
Bu.
Bu David ipi tuttu.
Ya, evet.
Tamam, sakin ol. Bir daha atacaksın.
Stop, stop.
Evet, beşte iki.
Evet, David.
Şimdi David'in sırası.
David.
Evet David.
Atar önce <laughs> artık iki tane
Az
Baba bu,
yapıyor.
önce iki atış yaptı.
bu gol, bu gol.
Hı hı. Bu top David.
Atar önce.
Gol değil, top.
Tup.
Hı hı, basket topu. Yok, o yan tarafa doğru gidecek. Öyle yapma. Düzelt. Hı hı. Hadi gönder.
Oo.
Onun attığı basketler aslında çok zorlu. Çünkü sonuna kadar bastırıyor. Onun basketi eğer girerse çok iyi bir basket olmuş olacak.
Yani iki tanesi iki parmakla ya da iki elini sonuna kadar
Farklı bir tarzda atıyor, evet.
Ah.
Üçte bir mi oldu?
Üçte bir oldu, evet. Dur. Dur ben çıkarayım, dur.
Oo fena dolanmış.
Hı hı. Nasıl atıyorsa basketi.
Beni David.
Oradan olmaz basket. Fasulü mü atacaksın?
Olsa var ya şaşırırım yani. Üstad.
Üstad
Yine ip dolandı. Nasıl atıyorsun sen basketleri ya?
Üstad David. Beni bile geçecek yani.
David'i basket, onu da baskete yazdıralım.
Evet ya.
Oo, kıl payı.
Şey.
Tamam. David, bir tur daha sen oyna. Hadi bakalım. Sonra belki sen oynarsın. Yok. O, hmm. Bunu yan tutuyorsun.
Yan olunca aslında.
Belki sen şuraya tut, bir de yakın çekimden çekim David'i. Oo, basket süper David.
Hop hop. Oho.
Çok az bir farkla.
Üçte bir değil mi?
Bunu saymadım. Çok önemli değil aslında. Aferin. Süpersin David.
Üç, dörtte iki oldu.
dörtte iki oldu. Bunu da atarsa seni geçiyor mu Berke?
Yani ama benim turum da var daha yani.
Evet. beşte üç oldu.
Beni geçti. Aa, beni, beni, beni.
Berke'nin sırası şimdi David.
Ben atarsam beşine de geçerim. Ama atamayacağım biliyorum. Aa, bir de bir.
Baba, hadi.
Attım.
Ben görmüyorum, bir saniye.
Ya.
Tamam, kabul ediyorum, bir şey demedim. Heh. Oo!
İki.
ikide iki.
Hadi be.
üçte iki.
Bu iki, üç. İki, üç.
Bu ikisini atman lazım.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Yok, bir tane kaldı zaten. Bir tur daha at bakalım.
Tamam.
David.
Berke atsın, sen oynayacaksın. Oo, ilk atış basket. İkinci atış başarısız. David dur. Üçüncü atış başarısız.
Ama şunu.
Dördüncü atış başarısız. Belki sen gerçek hayatta baskete devam et bence.
Ya.
<laughs> Bu oyun sana pek yaramadı.
Ya tırnak, tırnağım şey oldu ya.
Baba sen
Hadi
Engel oldu.
David.
yüzünü buraya koy.
Öyle olunca şanslı ya. David kötü.
Yo yo, burnu çok, burnunu burnunu. Burnu çok komik oluyor. Kafanı kaldır, kaldır, kaldır. Heh, yapıştır. Burnuna hedef alıyorum. Kaçırdım basketi David.
Beni David.
Sen de mi atacaksın? Dur. Son atışımı yapayım. Son atış. Bir tane daha atacağım, sana vereceğim.
David.
Kaçırdım. Hadi David, sıra sende.
Baba hadi.
Ya David de eşitiz ya da David bende önde.
Baba hadi.
David seni yendi.
Ama daha bir iki tur daha yok.
Challenge. Oo, basket. Bütün challenge'larda sen onu yeniyorsun. Bir tanesinde de o seni yensin. Ne olacak?
Yani aslında bunda şeydir. Onun atış şeyi
<laughs> İkide iki. Dur. Dur dur dur. Dur ben çıkarayım dur. David sevdi bu oyunu.
tabii ki çok güzel.
Süpersin David. Üçte üç.
Peki. Ben de.
Anneni çağırayım, o da gelsin görsün.
Dörtte dört olacak.
Dörtte dört.
Seni bile gelecek ya.
Evet, ben son turda beşte üç yaptım. Beni geçti şu an. Son turda.
Ama sen hala şey yaptın.
Hadi be. David'in, hadi Berke'nin sırası.
Sen hala öndesin ama.
Bak bak bak. Kaçırdı. Basket. Sıra, sıra sana gelecek David.
Two.
Çok mu sevdin bu oyunu? Tamam. Şimdi iki tane atış daha ve sıra sende. Kaç oldu? Dörtte iki mi?
Dörtte iki.
Stop, I can't stop.
Tamam David, sıra sende.
Bana, bana, bana.
<laughs> Evet David, sıra dışı stilinle baskete başla.
Baba. Baba.
Hı hı. Hadi.
Ya. Yok, yok, yok. Bana, bana.
Sen mi çıkaracaksın? Ben çıkaracağım dedi.
Baba.
Hadi at. Gönder.
O çok bastırdığı zaman bir de nasıl bırakıyorsa hemen giriyor.
O onun basketleri benimkinden çok daha güzel. Nasıl atıyor bilmiyorum ama.
Evet. Şansı çok bence. Aslında hmm, şansı da var.
Çok güzel bir stil geliştirdi. Hadi David.
Yok, yok, yok. Sen, sen.
O çıkarsındır. David, <clears throat> senin sporunu seçtik. Buz hokeyi mi, futbol mu derken seni baskete yazdıracağız.
Bence de yanıma gelsin.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Hadi bir, iki, üç. Gönder.
altı yaşına gelirse
Bana, bana.
Tamam David. Bu yarışın kazananı sen oldun. Beni de yendin. Son turda beni de yendin.
ben üçüncü.
Gözleri <laughs> bakmadan da attı basketini. Şov yaptı David. Yok dur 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 dur. dur. İpi bağlayacaksın bu şekil. David, videomuzu bitirelim. Sen basketlerine devam et, tamam mı? Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Şöyle. Olur mu?